Sana bir şoför ayarlayayım bu saatte, taksi maksi olmaz gece gece.
Yok ya. Zahmet etmesinler. Ben burada kalıyorum. Ne oldu? İşine gelmedi mi? Yatağımı kendi ellerinle hazırla anneciğim. Ben bu gece kardeşimin evinde kalıyorum.
Yandın Fazilet, yandın. Bu senin peşini bırakmaz ki.
Sana ihtiyacı var.
Yapamam.
Dün gece yaptın ama.
Dün gece onu öyle görünce her şeyi unuttum. Tek bir an. Unutturdum kendimi. Sanki sihir gibiydi. Kaç saniye sürdü bilmiyorum. Sarıldım işte. Sanki kollarımız hiç ayrılmamış gibi. Dün geceye yani o ana ait bir şeydi. Bir daha yapamam.
İçinden nasıl geliyorsa.
Doğru. Aşk hayal, gerçek benim, değil mi?
Aşk çok saçma bir şey. Hatta bir insanın başına gelebilecek en saçma şey. İyi geceler.
Bir insanın başına gelebilecek en saçma şey.
Ah, ah. Ay, kirli mi temiz mi diye kokluyordum. Eskiler böyle yapardı.
Tabii tabii çok mantıklı bir şey. Ee, ben seni odaya girerken gördüm, bir selam vereyim dedim. Kerime abla konuşamadık hiç. Ee, bayağı alıştın yeni işine. Gerçi olaylar yalısı ama sen iyi görünüyorsun.
İyiyim kızım. Çok şükür çok iyiyim. Rahatım yerinde.
Belli belli rahatsın. Hızlı alıştın yalıya. Yalıdakilere de. Hatta yalıda olmayanlara da. Sinan'la bayağı samimisiniz herhalde, değil mi?
Tabii ya benim gençlerle aram çok iyidir. Sonra Sinan iyi bir çocuk. Çok mütevazi, öyle zengin çocuğuyum tafralarında falan değil. Gönül isterdi ki...
Gönül isterdi ki o da burada olsun, değil mi?
Gönül isterdi ki aşıklar kavuşsun.
<clears throat> Kolay gelsin Kerime abla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş geldiniz memur bey. Hoş geldiniz. Üst salona geçelim, orada daha rahat konuşuruz.
Ece nerede?
Ece, Ece gitti. Okula gitti. Ee, o damadı olacak serseriye yıkılmadım ayaktayım demeye gitti.
Konuşmamız lazım.
Ben bir Hazım Bey'le konuşacağım. Alsın şunu okuldan bir. Versin bir özel okula.
Ya başlatma özel okulundan ya. Allah Allah. Bak o kızda bir şey var, sen üstünü örtüyorsun ha. O da örtüyor. Ben artık ikinizden de bir şey öğrenemeyeceğimi anladım.
Madem her şeyi anladın, aferin sana. Ben Hazım Bey'le konuşmaya gidiyorum. Çok önemli benim için.
Konuşamazsın.
Niye?
Polis var yanında.
Polis mi?
Ha. Güzide Hanım'ın ölümüyle ilgili herhalde.
Sen burada dur. Otur bekle beni, tamam mı? Ben hemen geliyorum şu Hazım Bey'le bir konuşup geleyim.
Ya.
Ben de buraya kadar geldiniz diye önemli bir şey var zannetmiştim.
Bu bizim genel prosedürümüz Gökhan Bey. Kazaya ilişkin herhangi bir şüpheli durum tespit edilmedi.
Tansiyondu işte yani. Başka ne olabilir ki?
Düştüğü yer kör noktaya mı denk geliyor demiştiniz?
Evet, mekanın kameraları merdivene odaklanmış ama merdivenin başladığı nokta, yani halınızın düştüğü noktaya ilişkin herhangi bir görüntü mevcut değil.
Memur bey, memur bey. Benim ifadem yarım kalmıştı da onu tamamlamaya geldim. Bir baktım rahmetli böyle upuzun yerde yatıyor. Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm. Ne yapacağımı da bilemedim. Çok üzüldüm.
Hanımefendi, bize anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok. Yani şimdilik yok. Ama belli mi olur? Tekrar yeniden bir şey hatırlamayacağım anlamına gelmez. Bakarsınız aklıma bir şey geliverir. Belli mi olur memur bey? O zaman anlatırım. Şimdilik yok.
Memur Bey, ben sizi geçireyim. Boşu boşuna bu kadar zamanınızı aldık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Anne.
Hı.
Sen konuşacağını konuştun, sıra bende.
Geç. Ne saçmaladın sen şimdi içeride Allah aşkına?
Ne saçmalayacağım? Hı? İfade verdim. Ayol ifade verdiğim için de mi hesap vereceğim sana? Hadi kızım hadi hadi. Hadi benim işim var daha Kerime'yle konuşacağım. Hadi yürü.
Ne konuşacaksın?
Allah Allah sana hesap mı vereceğim? Kahyamla konuşacağım. Hatta keyfimin kahyasıyla konuşacağım. Efelerin efesi. Ev işlerinde mi sana soracağım? Onunla mı hesabını vereceğim sana?
Bak biz şöyle yapalım. Sen Kerime ile konuşmadan önce gel biz seninle Kerime'yi konuşalım.
Kız sen sabah sabah benim sabır sınavım mısın?
Anne, bak bu kadınla ilgili şeyler benim midemi bulandırmaya başladı artık. Bana gerçekleri söyle. Kim bu kadın? Ha? Akrabamız falan olmayan Kerime Yıldız kim?
Bak vallahi dayanma gücüm kalmadı. Yemin ederim bak şiştim ha. Yeter. Sen buraya dedektifçilik oynamaya mı geldin? Kardeşinin derdine ortak olmaya mı geldin? Bu ne be? Kerime aşağı, Kerime yukarı. Yeter. Kardeşinin derdine düşeceğine...
Kardeşimin derdine düşmeme izin veriyorsun çünkü değil mi?
Telefonun çalıyor.
Kardeşim, Kerime. Bak anne kaç tane sır saklıyorsun benden ya, kaç?
Çalıyor.
Ya bıraksın telefonu sen.
Telefonun çalıyor.
Bakmayacağım. Cevap ver bana.
Çalıyor. Bak bak bak. Alo de.
Ya.
Alo de, alo de, alo.
Alo. Hazan abla yetiş.
Tanıyamadım.
Burcu, Burcu ben. Ece çok fena Hazan abla. Okulda çok fena.
Evlat değil sorgu memuru. Bir şey de bilme ha, bir şey de sorma. Nereye? Kız nereye? Aman git. Git Allah aşkına git. Beş dakika beynim dinlensin.
Yaz! Yaz, çabuk beni kardeşime götür. Lütfen. Nasıl üstüne gittiler. Kesin dalga geçtiler kızla.
E tabii iyi malzeme. Herkesin eski sevgilisinden damadı olmuyor.
Ben de kalktım kardeşim için yardım istiyorum senden ya. Hayret bir şey. Nerede Ece, nerede Ece? Burcu, nerede kardeşim? Nerede?
Kendini tuvalete kilitledi.
Ece! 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 Ece ben geldim, aç kapıyı bak ablan geldi. Ece aç kapıyı ne olur, eve götüreceğim seni ablacığım. Ece ne olur aç, çok korkuyorum Ece. Ece lütfen aç kapıyı. Gel ablacığım gel, geçti. Geçti. Siz ne bakıyorsunuz be? Gel ablacığım gel. Gel.
Aşk. Büyük çaresizlik tabii. Burası...
Odam. Yani odamız kardeşimle.
Kızım, Hazan.
Anne.
Basıldık mı ya?
Ne yapıyorsun ya? Babamın.
Sen, sen bunu bana mı veriyorsun? Çaresizlik yok. Çaresizlik yok.
Sizi yalıya bırakıyorum.
Dur dur. Dur kenara çek. Ben ben, ben bu şekilde gidemem. Gidemem ben bu şekilde. Kenara çek.
İstersen gel bir yerde oturup bir şeyler içelim. Ha? Ya da yemek yeriz. Hatta gel bana. Benimle kal biraz. Ben gece bırakırım seni, ha? Bak içine attın attın ne oldu? Arkadaşlarına patladın işte. Onlar da yenilir yutulur laflar etmemişler tamam ama... İçine atmasaydın, ne olduğunu anlatsaydın bu kadar büyük patlamazdın ablacığım. Hadi anlat bana. Hadi. Bak bilmek istediğim tek şey...
Önce ben. Benim de bilmek istediğim bir şey var. Sen şimdi bu serseri için bu hale gelebiliyorsan babamla ne işin var?
Sen sakin olsana biraz.
Aa, ben zaten çok sakinim. Ben sakin sakin kendi halimdeyken seni tuvaletten kurtardım. Değil mi? Kardeşin evimize bombayı bırakacak. O serseriyi de başımıza bela edecek. Ve onun için bu sinir krizlerine girecek. Ben de üvey oğlu olarak sakin kalacağım. Öyle mi?
Bak, ben kimseyi kardeşine bela etmedim, tamam mı? Kardeşin istedi. Kardeşin istedi ve aldı.
Sen ne istedin peki? Ha? Sen babamdan ne istedin peki?
Söz veriyorum. Söz veriyorum sana. Ben ne kalbimi ne de gururumu kurtarabildim. Ama seni kurtaracağım. Kimse bilmeyecek. Kimse seni üzemeyecek.
Tebrik ederim ya. Gerçekten valla bravo. On numara oldu. Ne güzel anladın kızın dilinden. Ne güzel çözdün. Ya sen girip karışmasaydın, müdahale etmeseydin açılacaktı bana kız.
Hadi ya. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Sana para hesabından başka neyi açıklayacaktı? Tabii. Öyle beş parasız sevgiliyi bir kenara atsın, yaşlı kalan torla evlensin. Hadi oturalım bu bulmacayı çözelim Hazan. Hadi. Uyan artık, uyan. Cevap senin kardeşin dudaklarının arasında falan değil. Para. İşte senin alamadığın cevap bu. Para.
Ben kardeşimi tanıyorum. Anasının kızı değil o.
Bak senin için ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum.
Edemezsin. Hayal bile edemezsin. Tamam. Senin de kardeşin var. Senin de canın yanıyor gitti kardeşin evlendi diye eyvallah. Ama sen benim çektiğim acıyı hayal bile edemezsin. Sen hiç onun babası oldun mu? Ha? Kardeşinin babası oldun mu hiç? Ben oldum.
Kalbimden geçeni yapıyorum abi. Aşk ne büyük çaresizlik değil mi?
Çok ağır.
Aşk bu. Hafif oluyor mu?
Ben o küçücük şeyin on yaşındayken babası oldum. Annem üç kuruşa ajanslarda kapı kapı dolaştırıp menajerliğini yaparken ben onun annesi de oldum. Tamam. Senin gibi robot her şey tamam zaten.
Hazan bak ben robot değilim. Robot olsam bunları yapmazdım değil mi?
Yani robotlara gözyaşı işlemez. Çeliktendir onlar bu. Parmak mendilliği <laughs> yapmaz onlar.
Parmak mendilliği ne ya?
İşte robotlara... Ya işte saçmalıyorum ben. Bu gözyaşı geriyor beni. Biraz kasıyor. Duyarlıyım, tamam mı? Neyse benim gitmem lazım. Sen de kardeşinle ilgilenirsin.
İlgileneceğim. İlgileneceğim ben kardeşimle.
Kendine gel abi, kendine gel.
Beden dillerine bakar mısın? Abine söyle yemesin daha fazla seni. Onların aralarında bir şeyler var ya da olacak.